Koç ve teraziler iki bin yirmi beş Nisan'ı geldiğinde halen boşanmamış ve mutlu giden çiftlere birer madalya takmak gerekir diye düşünüyorum. İlk açtığımda, baktığımda tutulmanın olduğu dönemde karşıma Münevver Karabulut cinayeti çıktı. Aa dedim, biz Türkler Allah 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 diye harekete geçeriz. Sonra da Allah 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 diye vazgeçeriz demişti. Bazı büyükşehir belediyelere kayyum atanması olayı gündeme gelebilir. Neden çok rahat söylüyorum? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Merhabalar, Pervin Erdal ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda iki Ekim Güneş tutulmasının Lilithyen etkisiyle ve genel etkisinden bahsetmiştim. Bugün biraz daha astrolojik ve genel bilgilerle daha farklı bir konuyla biraz burçlara girerek anlatacağım. Şimdi bizler güneş tutulmalarını, ay tutulmalarını, dolunay ve yeni ayları süreleri bu kadardır diyoruz. Ama mesela şimdi bu güneş tutulmasının alttan alta yedi yıl tetiklenecek, tetiklendikçe gündemde olacak bir tutulma diye bahsediyoruz. Biliyorum ki çoğunuz kendinizin ilgi ve alakasını çeken burçlar kısmını dinleyerek genel etkileri dinlemiyorsunuz. Halbuki biz, özellikle ben kendi adıma söyleyeyim, genel etkileri falan böyle anlaşılabilir bir dilde anlatmaya çalışıyorum ki kendi hayatlarınızda bir şekilde ona benzer etkiler yaşıyorsanız nasıl önlem alabileceğinizi belirleyerek ona göre tavır ve davranışlarda bulunabilirsiniz. Çünkü bizlerin kaderimizi etki edebilecek tavır ve davranışlarımız olduğu gibi Yaradan'ın bizler için yazmış olduğu planın içerisinde değiştiremeyeceğimiz yasalar da var. Şimdi biz onları astrolojide görüyoruz ama içeriğini anlayamıyoruz. Birçok içerik var. Genel anlamda diyoruz ki ben başımdan geçen bir olayı söyleyeyim mesela. altı on iki ve çapraz yallardan dört ondan bir gol geliyor ama bakalım ne gol gelecek diye düşünürken kendimi olabilecek ihtimallere, bugüne kadar yaşamış olduğum ihtimaller üzerinden ihtimaller sıralayarak kendimi nasıl hazır hissedebileceğimi planlayarak, düşünerek olay gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. Ama benim ona verdiğim tepki çok daha farklı oldu. Daha olumlu karşılayıp ve onu nasıl atlatabileceğimin planları yapıldığı için daha rahat ve stratejik olarak olayları gerçekleştirdim. Şimdi bunları paylaşırken ben özellikle hani bunları söylüyorum ki ben kendi hayatımda tecrübe etmediğim konuları da burada çok rahat bir şekilde anlatamam ve anlatmak da istemiyorum zaten. Mesela hayatımızın içerisinde öyle bir kısır döngüler oluyor ki işte şimdi Güney Ay düğümü bölümünde tutulma var. Karmalar temizlenecek, işte geçmiş konular gündeme gelecek deyince karmaları sadece genetik olarak taşıdığımız karmalardan değil, bizim bu dünyada yaşarken de yapmış olduğumuz İslamiyet'te kul hakkı dediğimiz bazı hak yemeler, alacak verecek, e, yaradan defterine yazılmış konuların gündemlere gelerek onların hesap kitabının kapanacağı bir dönem olduğundan bahsediyor. Şimdi hayatımızda öyle bir kısır döngü olur ki bu kısır döngü içerisinden bir türlü çıkamayız. Mesela kendimden örnek göstererek işte aile yaşantısının içerisinde bazı olaylar kapanıyor, üç beş sene sonra gündeme geliyor, tekrar kapanıyor, tekrar açılıyor ama farklı boyutlarıyla geliyor. Örneğin bir seferinde borçlanmayla geliyorsa, bir seferinde vergi ödemeleriyle geliyorsa, bir seferinde kar etmek, para kazanması şeklinde gelebiliyor göstergelerin etkileriyle. Bunun için bu anlatılanları dinlerken genel etkilerini de dinlemenizi size tavsiye ederim. Evet, kendi hayatınızdaki kısır döngülere uygun bir açıklama olduğunda e, hayat planınızı çizmenizi isterim. Şimdi bu astrolojide kısır döngüler olduğunda insanların burçlarına, yani karakterlerine ve tavır ve davranışlarına göre aldığı tavırlar da farklı. Mesela bazıları olayların sorumluluğunu alarak, kabullenerek <clears throat> çözüme gider. Ama bazıları karşı tarafı suçlar. Senin yüzünden oldu, sen dedin de oldu, sen yaptın da oldu şeklinde. Bazıları ise ay ben bunu hak etmiyordum, ay şöyleydi, işte ben zavallıyım, ben bunu hak etmiyordum, ben şöyle yapmıştım gibi diyerek kurbana yatarak insanların acıma duygularını kullanmaya çalışarak o döngüleri atlatacaklarını zannediyor. Halbuki sorumluluğunu alan kişi o döngüleri çok rahat ve bundan sonraki döngülerin gelmesini engelleyerek gidebileceği gibi diğerleri ilişkilerinde zedelenme, zorlanma, kriminal olaylara kadar gidebilecek öfkelere neden olabilir. Diğerleri ise psikolojik rahatsızlıklar ve hayatın kendisi içerisinde hastalıklarla uğraşma gibi durumları insanların başına getirebilir. Çünkü biz kendi verdiğimiz hareketlerle, tavırlarla, kararlarla kendi hayatımızın nasıl olacağını kendimiz meydana getiriyoruz. Evet, olaylar oluyor ama bizim ona karşı aldığımız tavır ve davranışlar bizim bu hayatı nasıl yaşayacağımızı karar vermemize sağlıyor. Şimdi bu tutulmalar, dolunaylar, ay düğümleri, yeni aylar falan bahsederken burada bir konudan bahsetmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Kıyamet Suresi vardır. Kıyamet Suresinin birinci ayetinde kıyamet gününe yemin ederim ki ile başlayıp yeniden dirileceğimiz Konusundan bahsederek kıyamet günü ne zaman olacak diye sorduklarında sekiz ve dokuzuncu ayetlerinde dini kişilerin yorumlamalarına göre farklı dilde anlatılsa da konu hep aynı. Ben burada Diyanet'in yazdığı cümleyi okumak istiyorum. Gözler kamaştığı, ay karanlığa gömüldüğü, güneş ve ay bir araya geldiği zaman o gün insan kaçış nereye diyecektir cümlesidir. Burada görüldüğü gibi yeni ay, dolunay ve tutulmalardan bahsedilmektedir. Ve nitekim de Peygamber Efendimiz güneş tutulmasından sonra küsuf namazı kılarak hatta oradan gelen enerjilerden korunması için gündüz ve enerjisi yüksek tutulmalarda özellikle dam altına girmelerini, yukarıdan gelen manyetik enerjilerden etkilenmemelerini istemişti. Aynı zamanda ay tutulmasında da husuf su, e, namazı kıldığı vakidir. Demek ki bu kadar önemli bir gökyüzü hareketlerinden bahsediyor. Ve hakikaten bunlar hayatımızda büyük bir dönüm noktası olacak. Onun için farklı boyutlarıyla, farklı konularla karşınıza çıkıyor olabiliriz. Ama biraz daha dikkatli bakmakta fayda var. Daha ciddi bu tutulmalarda falan daha dikkatli dinlemekte fayda var. Şimdi genel etkilerinden bir önceki videomda bahsetmiştim. Lilithyen ve Merküryen, e, Merkür'ü de içerisine alan Güney Ay düğümü karmadan gelen, geçmiş temizlememiz gereken, özellikle artık çürümüş, kokuşmuş konuların gündemlere gelerek artık bir şekilde temizlenmesine neden olacak bir güneş tutulmasından bahsediyoruz. Ben astrolojik kelimelerden bahsetmeden anlatmayı seviyorum. Çünkü benim çevremde o kadar çok astrolojiye negatif bakan ama inanan insan var ki. Çünkü böyle konuşmalardan hoşlanmıyorlar. Yok Plüto, yok şu bu karesi derken. Ondan dolayı ben bakıp genel anlamda söylüyorum. Arada tabii ki astrolojik kelimeler kullanmak zorundayım. Bazı astroloji arkadaşlarımıza da bazı bilgileri, doneleri nereden bulduğumu söylemek üzere anlatıyorum. Şimdi Plüto'nun son kez ve bitirmek üzere hayatımızın, gökyüzünün enerjisinin içine girdiğini, yirmi dokuz derece hareket ettiğini daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Şimdi ben neler olabilme ihtimalini göz önüne getirerek Plüto'nun ilk girdiği zamana baktığımda iki bin sekizin Temmuz ayında zannediyorum. Plüto Oğlak döneminin sonunu yaşamak üzere gökyüzüne yirmi dokuz dereceyle giriş yaptığını, son kez girdiğini, temizlemesi gereken konuları temizleyeceğinden birkaç videoda bahsetmiştim. Şimdi sıfır dereceyle iki bin sekizin Temmuz'u gibi giriyor Plüto ve yirmi dokuz derece Yengeç burcunda gerçekleşiyor güneş tutulma. Şimdi Yengecin karşıt burcu Plüto'dur. Demek ki iki bin sekizden bugüne kadar olmuş olayların temizlenmemiş, sonuçlanmamış, toplumsal algılar içerisinde mahkum edilmiş, hak, hukuk ve adaletlerin çiğnendiği, olayların olduğu birçok konuların tekrar gündeme gelebileceğini ve bu yedi yıllık süreci içerisinde temizlenmek üzere geleceğinin işaretini bana gösterdi. Şimdi o dönemden bugüne kadar olmuş olayları tarih sırasıyla hepsini anlatmaya kalksam o video sürem dolar. Onun için ben genel olarak aklımda kalanları anlatmak istiyorum. İlk açtığımda, baktığımda tutulmanın olduğu dönemde karşıma Münevver Karabulut cinayeti çıktı. Aa dedim. Bu tip olaylardan bahsetmiştim. Evet, bu tip olaylar gündeme gelecek demek ki dedim. Ama bir gün sonra televizyonda Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasına karar verildiği haberini duydum. Bakın, herkesin toplumsal olarak öldü mü, kaçtı mı gibi soruların neticelenmesi üzere mezarın açılması bu döneme denk geldi. Evet, bu dönem içerisinde bu tip olay olmuş, bilinememiş, bulunamamış konularında tekrar gündeme gelip kararların alınabildiğini duyabiliriz. Ayrıca bu tip kriminal olaylara da açık olduğumuzu Lilityen enerjiyle bir önceki videomda bahsetmiştim. Şimdi ikinci olarak baktığımda spor ve spor camiasındaki olaylardan bahsediyorum. Demek ki günümüzde o zaman olmuş olayları günümüze getirdiğimiz zaman futbol ya da voleybol her neyse spor camiasından bazı takımların iflası, güç durumda olması, belki satış el değiştirmesi ya da yöneticilerinin el değiştirmesiyle e, gelir elde edilmesi gibi konuları olabileceği gibi spor yoluyla temizlenen, aklanan kara para konularının gündeme gelebileceği ve bu nedenle sporculara ödenen değişik ödemelerin teşvik primi ya da şunun bunun altında konuların gündeme geleceğini görebiliriz. Ayrıca baktığımız zaman Doğu bölgesinde birçok belediyelere kayyum atamaları oldu. Bugün gündemde de bazı büyükşehir belediyelere kayyum atanması olayı gündeme gelebilir. Neden çok rahat söylüyorum? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın siyasi yasaklanma konusu gündemde ve siyasi yasaklanmasıyla beraber belki orada bir kayyum atamasına gidilebilir. Sadece o değil, birçok belediyelere bu konularda ileriye doğru kayyum atamaları olabilir. Sonra bakın gene hak, hukuk, adalet konusu geliyor gündeme. Çünkü terazi ne? İlişkiler, iş ortaklıkları, hak, hukuk, adalet. Adaletin sembolü ne? Terazi. Evet. Mesela C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'a bir seks skandalıyla, bir videoyla görevden gitmesine neden olundu. Evet, muhalefet kanalında gene bu tip şeylerle, videolarla bazı olayların olabileceği, muhalefetteki partilerin genel başkanları ya da konuları gündemlere gelerek bu tip kasetlerle ayrılmalar, ayrı partiler kurmalar, yönetimlerinin değişmesi gibi konuları görebileceğimiz gibi muhalefet içerisindeki ittifakların içerisinde de bu tip konular olabileceğini sizlere o zamanki olaylardan söyleyebiliyorum. Biliyorsunuz Kürt açılımı adı altında bir açılım yapılmıştı ve bu açılımdan önce birçok yerde canlı bomba, Türkiye'nin birçok yerinde bombaların patlaması, sivil, askeri ve polislerin ölümüne neden olması, ağır silahlarla terör örgütünün bizim askerimize, karakollarına saldırılarda bulunması ve birçok şehitimize, vefatlara neden olması günümüzde çok hatırladığımız bir olaydır. Özellikle ben Ankaralıyım. Ankara'daki iki canlı bomba olayını ki hayatımda unutmayacağım. Birisi Gar'da olan bomba, ikincisi ise Kızılay merkezde canlı bomba olayı. Gerçekten toplumun, halkın en kalabalık olduğu dönemlerde ve yerlerde sivil halka yönelik yapılmış olaylar. Ondan sonra Diyarbakır, Şırnak, Şanlıurfa gibi yerlerde de canlı bombalar oldu. Aklımda kalan kısmıyla söylüyorum. Ve bunun gibi mesela İstanbul Sütlüce'de, efendime söyleyeyim konsoloslukların önünde birçok yerde sivile ve askere karşı yapılmış tehditvari olayları yaşadık. Kürt açılımı adı altında daha ılımlı bir sürece gidilmek üzere terörist başıyla görüşmeler, konulara getirmekler, ılımlı bir sürece gitmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne siyasi parti olarak girmeleri olayları yaşadık. Tamam, güzel derken birden tam ters döndü. Bu sefer açılımı kapatarak otoritenin kendisini göstermesi konularını görerek daha açılımı farklı boyutta bastırdık ya da alta attık. O kısmı tabii ki bilmiyorum. Ama bu da her an bu konularda gündeme gelmeye hazır konular bence. Sonra aa, mesela şey var, Arap Baharı. Arap Baharı nasıl meydana geldi? Mısır'daki gösteriler, Libya'daki gösteriler, ayaklanmalar ve o ayaklanmaların sonucunda ateşlenen konular ve bugün çok daha farklı konumda olan ülkeler haline geldi. Sonra Suriye. Suriye'deki iç çatışmalar, bu iç çatışmaları kaynatan olaylar ve bu iç çatışmalardan sonra çıkan Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı Arap ülkelerini de yanına alarak Suriye'ye karşı silahlı saldırıda bulunması ve oradan birçok Suriyeli'yi vatanımıza göçmen olarak ya da iltica etmiş olarak almak durumunda kaldığımız bir süreç. E bakın, bitmiş konular değil. Her an bu yedi sene içerisinde gündemimize gelip bir kıvılcım haline gelebilir. Sonra İsrail'in Kudüs olsun, Gazze olsun, camilere, Müslüman yerlere, İran'a ve birçok yere yıllardır yapmış olduğu saldırılar ve geri adımlar, saldırılar ve geri adımlarla bugün gene bir ileri bir geri gittiğimiz pozisyonunda artık bir şekilde sonuçlanması durumuna geldiğimizi söyleyebilirim. Şimdi bakayım notlarıma. Evet, en önemli noktalardan bir tanesi de on yedi yirmi beş Aralık biliyorsunuz rüşvet operasyonu. O rüşvet operasyonunun arkasından gelen bir FETÖ terör örgütünün ayaklanması ya da ihtilal değil de ayaklanması ya da devleti ele geçirmesi konusunun gündeme gelerek birçok asker ve sivil şehitlerin olduğu bir ayaklanma konusunu da unutmayalım. E belki de bugün aynı konular değilse bile o konuların farklı fraksiyonlarının bir ayaklanmasına karşılaşma olasılığımız var. O zamanki o rüşvet olayları halen gündeme gelmedi biliyorsunuz. Amerika'ya gidildi, Halk Bankası'nın ayakkabı kutularındaki paraları, müdürünün parası, Halk Bankası'nın ve müdürün yargılanması Amerika'da, sonucun ne olduğunu şu anda hatırlamıyorum. Bu gibi konular da oluştu. Belki de bu konuların gene Amerika tarafından ya da yabancı güçler tarafından önümüze sürülerek bankalar üzerinde ya da rüşvet olaylarıyla üzerinde bizlere baskı yapıp ekonomik ihtilale, ekonomik zorluklara neden olabilecek konuları da gündeme getirebilir. Getirebilir diyorum o zamanki olan olaylarla ve bu zamanki gündemleri getirerek, çünkü Mars Yengeç Burcu'nda, Venüs Akrep Burcu'nda, tutulma Terazi Burcu'nda birçok olayın daha vatansever duygularla, daha ailevi ve kökler konularıyla öncü, hızlı hareket ederek, duygularımızla hareket ederek kararlar almamıza neden olabilecek, biz ülke olarak bizim için önemli olan ailemiz ve vatanımızdır. Bu konulardaki tehditler karşısında belki ayaklanma, tehdit gelmesi karşısında karşı çıkma olayları. Ha bu arada o süreç içerisinde gezi olayları da var. Gezi olaylarında almış mahkumiyetlerin ya da olayların tekrar gündeme gelmesi, belki tahliyelerin olma ihtimalleri de gündeme gelebilir. Bunu altı aylık süreç değil, tekrar belirtiyorum, yedi yıllık bir süreç içerisinde olabileceğini bu konuların sadece başlıklar halinde belirtiyorum. Şimdi dolayısıyla tutulma terazi burcunda adalet, hak, hukuk, komşular, ilişkiler, beklenen işler, vatan, millet, Sakarya konuları çok gündemde. Evet, bir şeyler bitecek ve sonucunda onlar temizlendikten sonra ülkem için çok güzel ve başarıya giden, yükselişe geçen bir dönemin geleceğini bir astrolojiyi bilen kişi olarak biliyorum. Ama bu dönemde çürümüşlükleri temizleneceği bir süreç olacağı için evet, hepimiz oldukça sıkıntılı bir dönemin içerisinden geçme ihtimalimiz var maddi ve manevi olarak. Şimdi bu arada o dönemde olmuş Van'da ve Erzincan'daydı sanırım iki tane büyük deprem var. Zaten deprem olasılığı ülkemde şu anda gündemde halen devam etmekte. Sanki doğuda olma olasılığı yüksek olarak düşünebiliriz. Ülkemizin Mars'ının üstünde tutulma olduğu için bir liderin ölümü demeyeyim ama sağlık sorunuyla hastaneye yatma konusunun gündeme geleceği, lider deyince illa hükümet liderinden bahsetmiyoruz. Ülkemizde birçok parti lideri var, siyasi parti liderleri var, S T K'larda liderler var, birçok liderler var. Herhangi birisinin sağlık konusuyla hastaneye yatma olayını duyabiliriz. Sonucunu artık Allah bilir. Ha, tabii bu ayrıca dünyada da olabileceği açıktır. Yani ben mesela İran ya da Irak o bölgelerdeki bir liderin vefatını ya da ihtilalle indirilme olayının olma ihtimalini de düşünüyorum. Şimdi bankalar üzerinde yeni yasaların çıkması veyahut bizlerin paraya ulaşmamızda kısıtlı konuların gelme ihtimalinin ya da kredi kartlarına kısıtlamaların gelme ihtimalinin, yani bizlerin bankalar üzerinden gelirlerimizin azalmasına yönelecek yasaların ya da kararların çıkacağına da tahmin ediyorum. Aynı zamanda hava burcu, havadan gelebilecek yağmur, sel, fırtına, hortum gibi olayların haricinde havadan gelebilecek teknolojik aletlerle saldırıya maruz kalma ihtimalimiz ya da bizlerin havadan gelen teknolojik aletlerimizle bir yere giriş yapmamızı da duyabiliriz bu konu içerisinde. Şimdi Lilith'ten enerji manipülasyon çok olduğu için önce bireysel haritalarımızda her şeye inanmayarak bir şeyleri önümüze geldiğinde araştıralım. Çünkü kriminal olaylara neden olabilecek tepkileri vermeyelim. Venüs Akrep'te, sekizinci evde, Plüto. Yani lütfen sakin, evet ne karar alacaksak alalım ama sakin ve tepkisel olmadan kararlar alalım. Biz millet olarak çok çabuk harekete geçebilen, benim bir milli güvenlik ve daha sonra almış olduğum eğitimlerde bir hocamın söylediği bir laf vardı. Biz Türkler Allah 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 diye harekete geçeriz. Sonra da Allah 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 diye vazgeçeriz demişti. Onun için o tepkisel hareketleri lütfen Allah Allah, Allah Allah deyip sıkıntıya girmeden sonuçlandırmaya bakalım. Evet, bu tutulma hem ülkemin hem bizlerin adına hayırlara vesile olsun inşallah. Şimdi burçlara göre anlatmak istiyorum. Burçlara göre tutulmanın etkilerinden bahsetmek istiyorum. Tutulmalarda Koç burcu dediğim zaman karşıdan terazi burcundan da etki aldığı için Koç ve teraziler diye başlayacağım. Özellikle yükselen Koç ve terazilerin iki Ekim tutulmasında e, baktığımız zaman ilişkilerle e, sınanacağını görüyorum. Yani ya ben diyen bir takım ya da bizden kopamayan bir takım olarak düşünün. İki tarafın çatışması. Dolayısıyla bu çatışmanın içerisinde ilişkilerde koç ve terazilerde, özellikle terazilerde mahkemelerle neticelenecek e, iş ve evlilik ortaklıklarının bozulacağı e, bir dönemin içerisine girdiklerini söyleyebilirim. Koçlar ise onlar da ilişkilerde zorlanacaklar. Onların da ayrılıkları olacak. Daha doğrusu bütün burçlarda olacak bu konu ama Koç burcunda uzun süredir gelen ilişkileriniz varsa Lilityen etkilere takılmadan ya da takıldığınız için birden evlilik yoluna gidebilecek bir dönemin içerisinden geçiyorsunuz. Şimdi evet, Koç ve teraziler iki bin yirmi beş Nisan'ı geldiğinde halen boşanmamış ve mutlu giden çiftlere birer madalya takmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır sıkıntılı ilişkiler konusunda sıkıntılı bir dönemin içerisinden geçiyorsunuz. İlişkiler genellikle cep telefonundan gelen bir mesaj, arama, fotoğraf, video gibi konuların ele geçmesiyle ve çok çabuk mahkemeye giderek bitmesiyle neticelenebileceği gibi dürtüsel hareket ederek sıkıntılı olayların olmasına da neden olabilir. Şimdi burada ilahi adalete güvenmek gerek. İlahi adalete güvenirsek bizler de çok rahat bir şekilde hareket ederiz. Ne ekiyorsak onu biçiyoruz bu dönem. İlahi adaletin ve yasalarının işlediği bir dönem hepimiz için ve koç teraziler sizler için de geçerli. Boğa ve akrepler, sizler günlük çalışma, sağlık, hastalık konuları altıncı evle daha içsel, daha spiritüel ve daha kapalı alan dediğimiz on ikinci evden alıyorsunuz. Demek ki bu dönem sizler için çalışma ortamı, çalışma hayatı içerisindeki konular gündeme gelecek. Belki iş bırakmaları ya da işten çıkarılmaları, bu nedenle evde kapanma sorunları, sağlık sorunları, belki sağlık konularıyla hastanelere gidip gelmeler ya da hasta olduğunuz için evde yatma ya da hastanede yatma konuları. Eğer hapishane ve hastane gibi yerlerde kapalı alanlardaysanız belki sizlerin artık oralardan çıkıp daha gündelik yaşamın içerisine gireceğiniz bir dönemin içerisinde geçebilirsiniz. Kardeşler ve yakın çevre ilişkileri, trafikle olan ilişkiler de gündeminizde olacak boğa ve akrep. Ben akrep olarak bildiğim bir konuyu da söyleyeyim. Bu süreç içerisinde özellikle maddi kaynaklarınızda bir azalma veya buna bağlı olarak kredi almak, kredi çekmek, borçlanmak gibi konuların içerisinde de olabilirsiniz sevgili akrepler. Kendi güncel hayatımdan size bir done olarak vereyim. Yengeç ve oğlaklar olarak aldığımızda oğlaklar içinde kariyer ve kariyer planlarının görünür olduğu noktasında olacağını söyleyebilirim. Sizler kariyer planlarınızda yeni iş değişikliklerine gidebilir, yeni sözleşmeler imzalayabilir, yeni kariyer planı içerisinde bir değişikliklerin içerisinde kendinizi daha güvenli hissedeceğiniz bölgelere gidebilirsiniz. Aslanlar ve kovalar. Aslanlar ve kovalara geldiğimizde aslan, evet, sizlerin ilişki evi ve uzaklar evi gündemde. Dolayısıyla e, sizlerin tanışma, yeni ilişkiler, seyahat, kısa seyahatlere gitmek, özellikle aslanlar kısa seyahatler içerisinde olmak, kendisini daha böyle uzak yerlere atmak, ilişkiler içerisinde olmak isterken bu yakın çevre, kardeşler, kuzenler, ilişkiler dediğimiz çevrenin içerisinde yanlış ilişkilerin içerisine girebilirsiniz. Sıkıntılı süreçler yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda trafikte öfkenize sahip çıkın. Sizi öfkelendirecek olaylar olduğunda rahat olun. Burada sıkıntılı olaylarla karşılaşma ihtimaliniz var. Kovalar gelince onlar da dokuzuncu evde. Onlar da uzaklara gitmek, hak, adalet ve hukukla ilgili konuların içerisinde olmak. Belki gruplarla hareket ettikleri bir konudan dolayı adalet, hukuk savaşının içerisinde olabilir. Eğer gündemde yüksek mahkemelerde davalarınız varsa bir şekilde sonuçlanabilir ya da konularınız o davalara konu olacak şekilde ilerleyebilir. Evet, Başak ve Balıklar. Başak ve Balıklara baktığımız zaman onların ikinci ev ve sekizinci ev konularından alıyorlar. Ve aynı zamanda sizler için para gündemde. Acaba para kaybına neden olacak olayların içerisinde mi olacaksınız? Yoksa verdiğiniz borcu alamayacak mısınız? Ya da sıkıntıya düştünüz, kredi mi alacaksınız? Sizlerin, başakların ve iki ve sekizinci evden olduğu için kendi çalışma ortamlarında para kazanma konusuyla başkalarından gelen gelirler konusu içerisinde bir denge sağlamaya çalışacak. Bunun yanında sekizinci ev aynı zamanda ameliyatlar ve operasyonlar da evidir. Bugüne kadar ötelediğiniz konular varsa operasyona gitme nedeniniz olabilir. Koç terazi ile başladığımıza göre evet, evlerin hepsini bahsettiğimi düşünüyorum. Atladığım varsa alta not yazarsınız. Onu gündeme getiririm. Çünkü yazarak çalışmadım ve buradaki harita üzerinden anlatmaya çalıştığım için atlamış olabilirim. Eğer atladığım burçlar varsa şimdiden hepinizden özür diliyorum ve lütfen atladığım burç olursa alta not düşün. Ben bir şekilde onu yazarım yorumlara. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar bu konularla ilgili. Eğer benim anlattıklarım dikkatinizi çekiyor, ilginizi çekiyor ve beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, gerekirse altına da yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle ve güzellikle hepimiz için geçsin bu tutulmalar. Görüşmek üzere.